Güvenliğimizin teminatı, geleceğimizin ışığı. Teknolojiyle yükseliyor, ilerliyor, güçleniyor, vatanımızın kalbinde gururla atıyor. Mühendislerin zekası, işçilerin teriyle, yüksek teknolojiyle savunma sanayimiz üretiyor. Tanklar, uçaklar, füzeler, gelişmiş silahlar, milli sistemler her yerde, savunma sanayimizde. Geleceğe emin adımlarla yürüyoruz. Güçlü, bağımsız, özgür bir Türkiye'nin gururuyla yaşıyoruz. Milli Sistemler. Savunmagünlüğü.com.
Hürjet, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi AŞ tarafından geliştirilen turbofan motorlu, ileri seviye jet eğitimi ve yakın hava desteği uçağı. 2017 yılında çalışmalara başlanan Hürjet, Türkiye'nin ilk insanlı jet motorlu uçağı olma özelliğini taşıyor. Hürjet, tek motorlu ve tandem kokpitli bir uçak. Yani pilotlar birbirlerinin arkasında oturuyor. Modern aviyonik suite ile donatılmış olan Hürjet, üstün performans özellikleriyle kritik rol oynamak üzere tasarlandı. Hürjet, Türk Silahlı Kuvvetleri için önemli bir eğitim aracı olacak. Ayrıca yakın hava desteği görevlerinde de kullanılabilecek. Hürjet'in geliştirilmesiyle Türkiye, havacılık ve uzay sanayisinde önemli bir adım atmış oldu. Hürjet, yerli ve milli bir uçak olarak Türkiye'nin savunma sanayisindeki gücünü gösteriyor. Ayrıca projeye milli muharip uçak Kaan içinde bir başlangıç noktası olma özelliğini taşıyor. Hürjet'in silahlı varyantı, geniş görev yelpazesi ve üstün faydalı yük kapasitesi ile muharebe alanlarında önemli bir güç unsuru olarak kullanıcısına hizmet edecek. Hürjet projesi, jet tekamül eğitimi kapsamında kullanılan T-38 uçakları ile akrotim gösterilerinde kullanılan F-5 uçaklarının yerine Türk Hava Kuvvetleri envanterine dahil edilmek üzere başlatılmış bir proje. Hürjet'in hizmet süresi 20 yılı aşkın jet eğitim uçaklarının yerine kullanılması, sayısı hızla artan 5. nesil uçaklar ve güncellenen konfigürasyonlara hitap edecek jet eğitim uçağı olarak kullanılması hedefleniyor. 13.6 metre uzunluğa, 9.5 metre kanat açıklığına ve 5.1 metre yüksekliğe sahip olan Hürjet, 45.000 feet irtifaya çıkabiliyor. 1.4 Mach hıza ulaşabilen Hürjet'in 2222 kilometre menzili ve 2721 kilogram yük kapasitesi bulunuyor. Hürjet'in ilk prototipi halihazırda 100'den fazla uçuş gerçekleştirmiş durumda. TUSAŞ, bu uçuşlardan elde edilen bilgi ve birikimler ile yapılan iyileştirmelerin ardından ikinci prototipinde hangardan çıkartıldığını ve ilk uçuşunu gerçekleştirdiğini açıkladı. Hürjet'in ilerleyen süreçte TCG Anadolu ve tasarım faaliyetleri devam eden Türkiye'nin ilk uçak gemisinde de konuşlandırılabilmesi amacıyla çalışmalar yapılıyor.
Hürjet'in yakın hava desteği için üretilecek versiyonu, milli ve yerli havadan havaya füzeler Gökdoğan, Bozdoğan, Milli Seyir Füzesi SOM ve minyatür bomba SARP-83, HGK-3, KGK-83, KGK-82, Teber-82 gibi genel maksat bombalarını kullanabiliyor. Halihazırda Hürjet için ilk etapta 16 adet sipariş verilmiş durumda. Hürjet'in 2026 yılında Türk Hava Kuvvetleri envanterine katılması bekleniyor.
Güvenliğimizin teminatı, geleceğimizin ışığı. Teknolojiyle yükseliyor, ilerliyor, güçleniyor, vatanımızın kalbinde gururla atıyor. Mühendislerin zekası, işçilerin teriyle, yüksek teknolojiyle savunma sanayimiz üretiyor. Tanklar, uçaklar, füzeler, gelişmiş silahlar, milli sistemler her yerde, savunma sanayimizde. Geleceğe emin adımlarla yürüyoruz. Güçlü, bağımsız, özgür bir Türkiye'nin gururuyla yaşıyoruz. Milli Sistemler. Savunmagünlüğü.com.